Dünyanın en ıssız yerinde yaşamayı ister miydiniz? Atlantis'in gerçek dünyadaki karşılığı gibi bir yer, Kerguelen Adaları. Ayrıca Desolation Islands, yani Issızlık Adaları olarak bilinen bu yer, dünyanın en izole bölgelerinden biri. Güney Hint Okyanusu'nda, anakaradan binlerce kilometre uzakta yer alan Kerguelen Adaları, soğuk rüzgarları ve zorlu doğasıyla adeta bir bilim kurgu filmi seti gibi. Bu adalarda kalıcı bir insan yerleşimi yok. Sadece bilim insanları ve teknik personel burada geçici olarak araştırma yapmak için bulunuyor. Peki, bu kadar izole bir yerin cazibesi ne? Kerguelen Adaları, penguen kolonileri, foklar ve benzersiz bitki örtüsüyle doğal yaşamın son kalelerinden biri. Ayrıca bu adalar jeolojik açıdan çok özel. Bir zamanlar devasa bir kara kütlesinin parçası olan Kerguelen Platosu'nun kalıntısı. Kerguelen Adaları'na ulaşmak istiyorsanız, en yakın limandan bile haftalarca süren bir gemi yolculuğunu göze almanız gerekiyor. Bu adalar, doğanın gücünü ve insanın ne kadar küçük olduğunu hissetmek isteyenler için mükemmel bir yer. Burası, tam anlamıyla dünyanın sonundaki bir köşe. Merak ediyor musunuz? Çünkü burası gerçek bir bilinmeyen cennet.